Karşınıza en çok soru aldığımız gardırop modelimizle geldim. L gardırop yapıyor musunuz? Tabii ki yapıyoruz. İşte cevabı. İstediğiniz renkte, istediğiniz ölçüde, istediğiniz malzemede üretebiliriz. Bu ürünümüz gövde MDF, vizon rengi, kapaklar membran olarak tasarlandı. Burada yatak baza başlık konumlandırılarak yatak başı komodin olarak tasarlandı. İç dizaynı müşterimizin istediğine göre raflı, bu bölümde de aynı şekilde raflı. Bu bölüm uzun elbiselerimiz için askılık. Bu bölümde yazlık ya da kışlık sürekli kullanmadığınız eşyalarınızı konumlandırmak için tasarlandı. Bu kısım gömlek ve pantolonlar için tasarlandı. En sonda da 5 çekmeceli şifonyerimiz mevcut. Müşterimizin tercihi üzerine gövde, MDF malzeme ve vizon rengi olarak, kapaklar da membran kapak olarak düşünüldü. Ama siz bunun için istediğiniz renkte, istediğiniz ölçüde bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp üzerinden, sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Odalarınızı birlikte tasarlayabiliriz. Görüşmek üzere.